2017'nin Ocak ayında yapmış olduğumuz bir çalışma. Problemimiz kanalizasyon geri basıyordu. Buradaki cadde üzerindeki logar kapaklarından bile yağmur yağdığı zamanlar suyun fışkırmaları olmuş. Bundan dolayı da sular bu bodrum katı basmış. Bir sürü zarar ziyana sebep olmuş. Ustalarımız çalışıyor. Buradaki yapmış oldukları yöntem nedir Ali Usta?
Yöntemimiz buraya motor koyduk. Bak, bu motor logarı. Derine indik bunu. İkinci logarda gider. Ona da çekvalf koyduk. Avrupa çekvalf koyduk. Geri basmaması için. Suyu hemen küp diye kapatıyor.
Şimdi anladığım kadarıyla bina gideri şu boru Normal şekilde işleyecek.
Evet.
Ancak yağmur yağdığı zamanlar geri basma olursa çekvalf kapatacak.
Motora dönüşecek.
Çekvalf kapattığı için binadan gelen sular burada birikecek. Hemen şu borudan da tahliye olarak motorun olduğu Motorun olduğu logara gelecek.
Evet. Tahliye borusu.
Buradan da motor atacak. Ama bu sadece yağmur yağdığı zamanlar olacak.
Evet. Arabaların, dinle bak. Arabaların şiştiği zaman radyatörden tahliyesi olduğu gibi ondan örnek alaraktan bu aynı bu Sistem ona benziyor.
sistemi geliştirdiniz. Anladım.
Ha.